Merhaba dostlar. Sosyal medyayı bırakmamın üzerinden tamı tamına yirmi dört saat geçti ve sizlere bugünkü deneyimlerimi anlatacağım. Neler mi oldu? Dün akşam ani bir kararla, aslında ani de denemez ama üzerinde biraz düşündükten sonra sosyal medyayı bırakmaya karar verdim. Çünkü içerik üreticisi olmak için girdiğim sosyal medyada çok fazla zaman harcıyordum ve adeta bağımlı bir içerik tüketicisine dönüşmüştüm. Konuşamıyorum ya, bir su içeyim. Ve adeta çılgınlar gibi içerik tüketen bir insana dönüşmüştüm. Ve ben de bu sebepten dolayı sosyal medyayı bırakmaya karar verdim. Ve bir anda Instagram'ımı sildim. Tabii hesaplarım açık olarak halen duruyor. Ama ben girmemek için uygulamayı telefonumdan sildim. Ve şimdi aradan geçen yirmi dört saat sonra sizlere bu konuşmayı yapıyorum. Gerçekten hiç de aramadım. Bazen elim telefona gittiği oldu. Hemen böyle açayım uygulamaya gireyim diye ama sildiğim için bulamadım. Ama gerçekten kendimi iyi hissediyorum. Böyle biraz daha özgür olduğumu düşünüyorum artık. Sanki o bağlandığım şey artık olmayınca daha böyle özgür, daha böyle istediğim gibi bir hayat yaşıyor gibi hissediyorum kendimi. Ayrıca sosyal medyayı kullanamadığım için hayatı böyle daha çok yaşıyor gibi, hayatın daha çok içindeymişim gibi hissediyorum. Bugün neler mi yaptım? Sabah kalktım, bir duş aldım. Daha sonra kendime bir Türk kahvesi yaptım, kahvemi içtim. Ardından televizyonu açtım ve YouTube'dan kendimi geliştirici, eğitici ve öğretici güzel videolar izledim. Ardından iş yerinde çalıştığım bir arkadaşımın hastanede randevusu vardı ve onunla birlikte hastaneye gittim. Hastane koridorlarında dolaştım. Ve gerçekten hayatta en değerli varlığımızın, en değerli şeyimizin sağlık olduğunu tekrar anladım. Ve gündelik hayatta şikayet ettiğimiz o basit şeylerin aslında ne kadar gereksiz, aslında ne kadar sorun olmayan basit şeyler olduğunu anladım. En değerli varlığımız, en değerli şey sağlık. Sağlığımızın kıymetini gerçekten bilmemiz gerekiyor. Bunu öğrendim. Eve dönene kadar saat hayli geç olmuştu. A V M'de bir yemek yedik. Daha sonra eve geldim. Akşam yediyi bulmuştu gelene kadar. Ve bir çay demledim, çay içtim. Televizyon izledim, YouTube'u açtım izledim. Tabii ara ara yine elim telefona gittiği oldu ama Instagram'ı sildiğim için giremedim. Ama gerçekten kendimi iyi hissediyorum. Yani Instagram'ın yokluğunu pek de hissetmedim. İlk günüm bu şekilde geçti. Diğer günleri de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bakalım Instagram'ın hayatımda olmadığı bu vakitlerde, bana kalan o boş zamanlarda vaktimi nasıl değerlendireceğim? Hep beraber göreceğiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum aşağıya. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.